Bir odanın dikkatini mümkün olan en fantastik şekilde çeken, kaliteli kokuları üretme konusunda uzun süredir devam eden bir üne sahip olan Giorgio Armani'den daha çabuk tanınabilir bir marka bulmak gerçekten zordur. 1996 yılında piyasaya sürülen Armani Acqua di Gio pour Homme şimdiye kadarki en çok satan erkek parfümlerinden bir tanesidir. Kadınlar için Chanel'in No 5'i neyse erkekler için de Armani'nin Pour Homme'u odur. En çok satılan parfümlerden birisi olması sebebiyle birçok yeni versiyonu çıkmıştır ki parfümün en son yorumlanan hali 2020 yılında Profondo ismiyle piyasaya sürülmüştür. Aralarda üretimi durdurulan serilerde çıkmıştır tabii ki de. Bütün Acqua di Gio serisi parfümlerin altında bazen tam olarak doğru kokuya ulaşmadan önce 100 milyon farklı formülasyon denediğini neşeyle belirten, endüstride doğal ve sentetik elementlerin yenilikçi ve benzersiz molekül kombinasyonlarını geliştirmek için kimyagerlerle birlikte çalışmasıyla ünlü olan 2013 yılında yılın parfümörü ödülüyle beraber ömür boyu başarı ödülü olan usta parfümör Alberto Morillas'ın imzası vardır. Bugün piyasada satışta olan 5 parfüme göz atacağız. Dipnot olarak bu videonun bir karşılaştırma videosu olmadığını bilmenizi isterim. Her parfümün kendine has özelliklerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Ve artık kokuların gizemli dünyasında muhteşem bir yolculuğa çıkabiliriz. Ve gelelim ilk parfümümüze. 1996 yılında üretilmesi ve piyasaya sürülmesinden bu yana bu koku parfüm dünyasında erkeklerin sevdiği zamansız bir klasik olarak yerini aldı. İtalya'daki Pantelleria ve Antika adalarındaki Armani'nin villalarının konumlarından esinlenerek hazırlanan parfümde rahat Akdeniz etkisinin kokuya sızdığı apaçık ortadadır. Acqua di Gio'nun narenciye kokuları ile iç içe olan hafif tuzlu kokusu sıcak ve davetkar bir alanda geçirilen tatil gününü, güneş ışığını ve mutluluğu çağrıştırmaktadır. Armani'nin ilk çıkardığı Acqua di Gio parfümü sedir, mis kokusuna kadar kuruyan narenciye tazeliği ile hoş bir su kokusudur. Parfümün üst notalarına gelecek olursak eğer Acqua di Gio Pour Homme uygulandığı ilk andan itibaren hissedilebilecek üst notalara sahiptir. Üst notalar ince ve meyveli olup Akdeniz'in klasik bileşenlerini akla getirmek için mandalina, portakal ve yasemin ile birleşmektedir. Parfümümüzün fragrantica.com sitesinde açıklanan notalarına gelecek olursak eğer portakal, misket limonu, mandalina, bergamot, yasemin, limon ve neroli bulunmaktadır. Parfümün üst katmanının altında kalan kalp notalarında Acqua di Gio'nun zamansız doğasına katkıda bulunan Akdeniz'in çiçekçi doğası karşımıza çıkmaktadır. Bu zamansız kokunun kalbi çiçek aranjmanlarından daha fazlasını bünyesinde barındırmaktadır. Akdeniz kıyılarında bulunan lüks tatil yerleriyle ilişkilendirilebilecek çeşitli notalar içermektedir. Orta notalarda siklamen, küçük Hindistan cevizi, muhabbet çiçeği, kişniş, menekşe, frezya, deniz notaları, şeftali, sümbül, gül, biberiye ve daha önceki videolarda bahsettiğimiz kalon bulunmaktadır. Parfümün alt notalarına gelecek olursak eğer beyaz misk ve amberle birlikte koku, bu kokuyu iş için mükemmel bir koku arayan ve herhangi bir etkinliğe katılmak isteyen kendinden emin erkekler için erkeksilik hissi veren sedir, Oakmoss ve Patchouli'nin muhteşem bir kombinasyonunu içermektedir. Son derece çok yönlü olan Acqua di Gio Pour Homme her yaş tarafından çok rahat kullanılabilecek bir parfüm olup birçok genç erkeği kendisine doğru çekmektedir. Mevsimsel olarak parfümümüz ilkbahar ve sonbahar aylarında müthiş bir performans sergilemekle beraber yaz ayları içinde mükemmel bir tercih olacaktır. Ancak kış ayları için bu parfümün biraz hafif kaldığını belirtmeliyim. Parfümümüzün fark edilirliği iyi ama o kadar ezici değil. Bu parfümün insanların size yaklaştıkça alacağı bir koku olduğunu aklınızdan çıkarmamanız gerekmektedir. Acqua di Gio'nun kalbindeki deniz notaları spreyin genel kullanımı ile 6 saatten fazla süren bu kokuya hafif bir dokunuş katmaktadır. Fragrantica.com sitesinde parfümümüzü 7690 kişi oylamış ve aldığı puan 5 üzerinden 3.99 olmuştur. Bu şık koku 20 yılı aşkın süredir en çok satan ürün haline geldi ve tüm ortamlarda tadını çıkarmak için taze bir koku olmaya devam ediyor. Bu kokunun temel sorunu ise kendi popülaritesidir. Eğer benzersiz bir şey arıyorsanız, daha önce hiç kimse koklamadı istiyorsanız muhtemelen başka bir parfüme bakmanız gerekecektir. Bunun yanında neredeyse tam bir klasik arıyorsanız ve her ortamda çok rahat kullanabileceğiniz bir parfüm arıyorsanız bu parfüm Acqua di Gio Pour Homme'un kendisidir. 2015 yılı üretimi bu parfümümüz Armani'nin kendi sitesinde derinden sofistike, yoğun eril, şehvetli, volkanik kaya ve derin okyanus sularından doğmuştur diye lanse edilmektedir. Parfümün kendi sitesinde bahsedilen ana notalarında bergamot, deniz anlaşmalı notalar ve tütsü bulunmaktadır. Acqua di Gio Pour Homme'un piyasaya sürülmesinden yaklaşık 20 yıl geçmişti. Bu Armani'yi parfüm dünyasında önde gelen büyük firmalardan bir tanesi olarak öne çıkardı. 90'lı yıllarda her zaman imza kokusu aramaya çalışan gençler için Pour Homme çok iyi bir tercihti. Nirvana ve Metallica'nın zamanı çoktan gelmişti. Ayrıca Hugo Boss'un Boss Bartlett'ı, Tommy'nin Tommy Boy parfümü kendilerini göstermeye başlamışlardı piyasada. Büyük bir başarı haline gelen parfümler bile zamanın çağlarına göre uyum sağlamak için tekrar yeniden gözden geçirilmeleri gerekiyordu. İnsanlar değişir ve kokular da değişir. Bu durumda Acqua di Gio Pour Homme'un hayranları büyüdü tabii ki de. Ve bu koku hakkında artık gençkenki gibi çok tutkulu değillerdi. Vintage olmayan yeni bir şeyler arıyorlardı. Ancak Milenyum ve Z kuşağı için ise bu durum geçerli değildi. Onlar yine Acqua di Gio Pour Homme'u çılgınca kullanmaktaydılar. Armani bu fenomenin ortaya çıkacağını çoktan tahmin ediyordu ve Acqua di Gio çocuğunun nasıl bir erkek olacağını düşündü. Sitrik ve taze üst notalar Acqua di Gio'nun vurucu notalarıydı ve bu yüzden mutlaka parfümde kalmalıydılar. Sonra patchouli ve biberiye ikilisi bu kokuya şehvetli bir şeyler katmak için mükemmel bir uyum içerisinde çalıştılar. Acqua di Gio Pour Homme ile ana farkına geçecek olursak eğer, Profumo Pour Homme'a göre çok daha az içeriğe sahiptir. Ama tütsü gibi çok olağan olmayan notalar barındırmaktaydı. Fragrantica'ya göre parfümün üst notalarında bergamot ve deniz notaları, Orta notalarında sardunya, biberiye ve adaçayı, patchouli ve tütsü ile temel notalardan oluşmaktadır. Armani'nin tüm notalarının o kadar iyi bir karıştığı koku yarattığını belirtmek isterim ki bütün notalar arasında mükemmel bir denge bulunmaktadır. Hiçbir nota aşırı güçlü veya fark edilmez değildir. Elbette bergamot ve deniz notaları gibi bazen üstlerde kalmaya meyilli bazı notalar bulunmaktadır. Ancak bu Acqua di Gio Profumo'nun mükemmel ve dengeli bir koku olduğu gerçeğini değiştirmeyecektir. Bu parfümü belirli bir mevsime etiketlemek benim için gerçekten çok zor. Sıcak günlerden yaz gecelerine, kışın güneşli günlerine kadar Acqua di Gio Profumo'yu her zaman çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ayrıca ofis, gece buluşmaları, özel tarihler gibi günlük rutinlerin dışında da daha resmi etkinliklerde bile çok çok başarılı bir performans sergileyecektir. Orijinal Acqua di Gio Pour Homme için ise bu durum bu şekilde geçerli değildir. Peki neden? Cevabı çok basit. Tütsü ve patchouli eklenmesi nedeniyle bu iki nota gündüz yaz kokusunu daha çok yönlü, daha çok karmaşık ve daha koyu bir kokuya dönüştürmüştü. Acqua di Gio Profumo'yu kullanmak için yaş söz konusu olduğunda ise Acqua di Gio Profumo'nun orijinal Acqua di Gio Pour Homme'dan daha olgun bir koku olduğunu belirtmek gerekir. Ancak bu Profumo'yu bir gencin kullanamayacağı anlamına gelmemektedir. Kendinizi yaşınızdan bağımsız, olgun bir adam olarak tanımlıyorsanız bu kokuyu kullanmamak için hiçbir nedeniniz bulunmamaktadır. Acqua di Gio Profumo ilk 4 saat canavar gibi bir performans sunmaktadır bizlere. 6 saatin sonunda koku birazcık soluklaşmaktadır ve bundan sonra cilt kokusu haline gelmektedir. 7-8 saat sonra ise kokumuzun tamamen sonuna gelmiş oluyoruz ve koku neredeyse tamamen yok oluyor. Belki de bu size performans canavarı gibi görünmeyebilir ama bu tür taze deniz kokularının genellikle çok kötü bir performansa sahip olduğunu unutmamak gerekir. Fragrantica.com sitesinde parfümümüzü 3869 kişi oylamış ve aldığı puan ise 4.23 olmuştur. Aniden hafif serin bir esinti yemek masamının yanındaki balkondan limonlardan gelen narenciye kokusunu getiriyor. Kıyıya çarpan dalgaları duyabiliyorum ve rüzgar o deniz tuzunun bir kısmını getiriyor gibi. Masamdaki mum rüzgara karşı koyamıyor ve sönüyor. Ve söndükten sonra ortaya çıkan muhteşem bir yanık kokusu. Bana bu aromaları getiren esinti mi yoksa Profumo'nun ta kendisi mi? Profumo'nun kokusunu ilk duyduğumda hissettiğim şeyleri size bu şekilde açıklayabilirim. Eğer bir imza kokusu arıyorsanız kendinize Acqua di Gio Profumo çok yönlülüğü nedeniyle çok iyi bir tercih olacaktır. Bence çok güvenli ve kör alışa uygun bir parfümdür. Ayrıca gerçekten önemsediğiniz birisine hediye arıyorsanız hiç düşünmeden bu parfümü alabilirsiniz. İnsan ve doğa arasındaki ilişkiyi kutlayan gerçek bir zarafet ifadesi. Denizin odunla buluştuğu yerden esinlenen sıcak ve şehvetli bir koku. Erkekler için Acqua di Gio Absolu parfümü tatlı su ve sıcak odun arasındaki uyumun müthiş bir habercisi gibidir. Armani'nin gözünden bakıldığında su ve odun ittifakı bizi daha derin bir genel bilinci kucaklayan zamansız erkekliğe doğru bir yolculuğa çıkarmaktadır. Absolu parfümü Acqua di Gio koku koleksiyonunun simgesi olan insan ve doğa arasındaki dinamik ilişkiyi keşfetmek için su, Temiz bir koku ve odunsu bir parfümü bir araya getirmektedir. Amber ve patchouli temel notaları dinamik, uzun ömürlü eau de parfüm oluşturmak için odunsu ve deniz notalarının mükemmel dengelenmiş bir karışımıyla çalışır. Deniz notaları ve patchouli kullanılarak yeni, cesur, rafine ve zarif bir koku ortaya çıkarılmıştır. Patchouli, su kokusu ve odunsu aromalar arasında mükemmel bir denge sağlar. Ayrıca kokunun kalbindeki şehvetli bir bükülme ile gerçek bir erkeklik yaratır. Odunsu aromatik bir koku olan Acqua di Gio Absolu 2018 yılında piyasaya çıkmıştır ve bu seride benim en sevdiğim parfümlerden bir tanesidir. Eau de parfüm versiyonundaki kokumuz sulu meyve ve narenciye esansları ile birlikte taze bir okyanus sörfü ile açılmaktadır. Parfümümüzün üst notalarında bergamot, deniz notaları, greyfurt, limon, armut ve elma bulunmaktadır. Giriş notalarını tazelik ve zarafet arasındaki sınırda duran sardunya, lavanta ve biberiye takip ederek kalp notalarını oluşturmaktadır. Kokunun bileşeninin ayırt edici odunsu tabanı sıcak labdanum, patchouli ve tonka fasulyesi ile tamamlanır ve muhteşem bir uyum içinde bütün kokuya erkeksi bir karakter kazandırmaktadır. Absolu'nun şişesi Acqua di Gio'nun ikonik şeklini korumaktadır. Üstte kül ağacından yapılmış benzersiz bir kapak bulunmaktadır. Bu ahşap kapak parlak metalik üst kısımla beraber mükemmel dengelenmiş bir kontrast oluşturmaktadır. Yaklaşık 5-6 saat süreyle etkisini koruyan hafif yoğunluktaki olan parfümümüz kış ayları haricinde hem gündüzleri hem de geceleri çok rahat kullanılabilir. Fragrantica.com sitesinde parfümümüzü 839 kişi oylamıştır ve aldığı puan ise 3.70'tir. Narenciye bahçelerinden gelen ve birden denizin ortasında biten talaş yığınlarıyla yüklü bir tekne düşünün. Eğer 20 yaşındaysanız Absolu sizin için eğlenceli bir koku olacaktır. Fakat 30 yaşından büyükseniz bu parfüm sizi daha çok etkileyecektir. Acqua di Gio Absolu kokusunun piyasaya sürülmesinden yaklaşık bir yıl sonra Armani Parfüm Evi sınırlı sayıda üretilen Acqua di Gio Absolu Instinct'i piyasaya sürdü. 2019 üretimli bu koku yeni bir narenciye, deniz, aromatik ve odunsu notalar içermekteydi. Bu parfümle insan ve doğa arasındaki duygusal ilişkiyi kucaklayarak suyun gücünü ahşabın narin dokusuyla birleştirmek amacı güdülmüştür. Parfümümüz serin deniz notaları, bergamot ve onlara eşlik eden açılışta kendisini bariz bir şekilde belli eden limon notalarıyla açılmaktadır. Orta notalarda kullanılan deniz yosunu Bulgari Aqua pour Homme'da kullanılan deniz yosunu notasına benzemektedir. Ama Bulgari'deki acılık hissiyatı burada yoktur. Yosun notasının kullanımı sebebiyle Bulgari Aqua pour Homme ile aynı tarzda bir parfüm olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Ve orta notalarda karşımıza çıkan başka bir nota ise patchouli'dir. Temel notalara geldiğimizde ise kehribar ve Absolu Instinct'i diğer Acqua di Gio serisinden ayıran abanoz ağacı karşımıza çıkmaktadır. Kesinlikle bir akşam kokusu olarak bu parfümümüzü çok rahat bir şekilde sınıflandırabiliriz. Diğer Acqua di Gio serisi parfümlerimiz genellikle ilkbahar ve yaz aylarında kullanılması tercih edilirken Absolu Instinct'in kullanımı ise tamamen sonbahar ve kış ayları için uygun olacaktır. 6-8 saat kalıcılığa sahip olan parfümümüz 1 metre mesafeden fark edilebilir. 239 kişinin oyladığı parfümümüz 3.38 puan almıştır. Ve son olarak şunu söylemek isterim ki Bugün tanıttığım 5 parfüm içerisinde benim en az sevdiğim parfüm bu olmuştur. Armani erkekler için yeni bir aromatik sucul fujar koku olan Acqua di Gio Profondo'yu 2020 yılında piyasaya sürdü. Parfüm şu anda araştırmalarıma göre ülkemizde satışta bulunmamaktadır. Bu da büyük ihtimalle içinde bulunduğumuz dünya çapında devam eden pandemi durumundan dolayı ülkemize herhangi bir ürünün giriş çıkış yapmamasından kaynaklanmaktadır. Acqua di Gio Profondo, Acqua di Gio Pour Homme'un daha yoğun bir deniz yorumu olarak adlandırılabilir. Bir kokudan daha fazlası olan Acqua di Gio Profondo, ruhun derinliğini büyüleyici bir derin dalış, özgürlük, duygusallık ve modern erkeklik değerlerini kucaklayarak daha derin bir boyut ortaya koymaktadır. Acqua di Gio Puro, deniz spreyi olarak adlandırılan Calon'u ilk kullanan parfüm evlerinden bir tanesiydi. Acqua di Gio Profondo'daki en büyük fark ise kaskalon adı verilen yeni bir kimyasalın kullanılmasıdır. Bu daha konsantre bir etkiye sahip denizin daha derin bir versiyonu olarak adlandırılabilir. Usta parfümör Alberto Morillas'ın bu parfümün açılışında kullandığı en önemli notalardan bir tanesi budur. Derin, mavi denize dalmak gibi duyular yeşil mandalina ve bergamot tarafından uyandırılırken Acqua di Gio'nun ikonik deniz notaları yeni, dinamik ve iyodik tazelik kazandıran son teknoloji ürünü bir su molekülü olan Aquazone ile modernleştirilmiştir. Parfümümüzün üst notalarında bergamot, Brezilya yeşil mandalinası ve aquazon bulunmaktadır. Oksijen kabarcıkları yavaş yavaş zirveye doğru yükseldikçe biberiye, lavanta, selvi ve damla sakızının muhteşem karışımı kalp notalarında karşımıza çıkmaktadır. Damla sakızı bazı kaynaklarda çeviri hatasından dolayı mercimek olarak geçmektedir. Lavanta biraz daha koyu bir koku üretmek için kaskalon ile çok iyi bir uyum sağlamaktadır. Eril bir derinlik ve yoğunluk karakteri sergileyen odunsu patchouli notaları ve onu saran misk nihayet temel notalarda bunları saran kehribarın muhteşem uyumu ile birleşmektedir. Parfümümüzün temel notalarında mineral kehribar, Guatemala patchoulisi ve misk bulunmaktadır. Acqua di Gio Profondo denizin derinliklerini yansıtan zarif, neredeyse opak derin bir lacivert renginde ve ikonikleşen buzlu cam şişesinde sunulmaktadır. Mavi, duygusallığı ifade eden bir gölge gibi. Çeşitli nüanslarında akışkanlık ve rafine şıklık hissi veren sıvı bir renktir diye tanımlanmıştır Armani tarafından. Acqua di Gio Profondo bize 8-10 saat kadar bir kalıcılık sunmaktadır. Fark edilirliği ise yine bir kol mesafesi kadar diyebiliriz. Parfümümüzü fragrantica.com sitesinde 195 kişi oylamış olup aldığı puan ise 3.98'dir. İlkbahar ve yaz ayları için ideal olan bu koku selefin izlerini çok iyi bir şekilde taşırken ona göre biraz daha tuzlu bir yapıya sahiptir diyebiliriz. Eğer Acqua di Gio Pour Homme'u seviyorsanız Profondo'ya bayılacaksınız. Dedikten sonra unutmayınız ki parfümünüz sizin imzanızdır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.